Ayşe teyze?
Kızım.
<laughs> Ayşe teyze, hadi anlat bakalım. Sen hiç okula gittin mi?
Okula hiç gitmedim kızım. Bizim okulumuz yok, bir şey yok. Okula gidemedim. 15 yaşındaydım. Ev verdiler. Bir mazlum adama verdiler. Get gidilmedi, durdurulmadı. Çocuk, iki tane çocuk verildi. Ondan sonra o vefat etti. O vefat olduğundan sonra
Kaç yaşındaydın vefat ettiğinde?
20 yaşındaydım. 20 yaşındaydım ben. O 35 yaşında oldu.
Köyde mi çocuklar? Köydeler miydi?
He.
Hangi köydeydiniz?
Aynı İlyasun Mahallesi'nde. Aşağıdan yukarı geliyesindeki merkez var ya bir bakal makalla işte orada o mahalledeydim.
Peki kocan ölünce kimin yanında kaldın?
Hoca olduğumda annemin yanına gittim. Bir sene orada kaldım. Bir şey olmadı kızım. Annem, babam, el kızı var idi. Çocuklarıma, o çocuk, o gelin, kardeşimin çocuklar var idi. Bir şey olmadı. Tekrar döndüm geldim geri doğru.
Nereye geldin? Kocanın eski evine.
Kocamın ex evine geldim. Kocamın ex evinde de bir ev istedim. İşte evi verdi kaynatam. Millete yardım ediyordum. Veriyordular, fite veriyordular Ramazan zamanı. Sonra da çalışıyordum. Çalıştığım şeyi götürüyordular. Veriyordular bana. Akşama çocuklara götürdüm, yediriyordum, içiriyordum.
Hı hı.
Öyle idare ettim. Abi katını epey zaman kaldım işte oğlum ki.
Evet.
Buradan bir şey müşteri çıktı işte. Epeyce hıparlaştılar. Ben de hıparlaştım. İşte Allah'ın yazısı mı takdiriydi.
Peki sen neden evlendin? Evlenmeseydin, çocukların başında otursaydın.
İşte istedim ama işte bir şey korkuttular. İki tane poşalar geldiler yanıma.
Poşela ne demek?
Poşa dilençiler.
Dilenci.
Dilençiler.
Yani başka şehirden gelen insan mı?
He, he.
Evet.
Geldiler bana dediler ki bacım bana bir şeyler ver. Ben de dedim ki sizin bir şeyiniz varsa bana verin dedim.
Evet.
Ne ya? Dedim ben ha bu çocuklar ne var? O uşaklar da yanımdaydılar. Bu çocuklar ne yetim böyle kaldım. Ben eşim yok, bir şeyim yok. Eşim oldu dedim, 5 sene oldu dedim, eşim oldu. Ondan sonra dedi ki bir poşanın biri. Bacım sen koşarsan dedi. Kara kocadan yakışıdır dedi. Kargadan koca yakışıdır. Yani kargadan koca olsun diye de kavga olsun demeye getirdi, anladın mı? Poşa.
Evet.
Ondan sonra bir de dedi ki ne diyesin dedi bacım, bu sen buna düşmanlık ediyorsun. Çocukları kime bırakacak? Kimsesi yok dedi. O dedi ki bir İbrahim dedi çok güzel dedi. Ağzında su dakıyor dedi bu kadının dedi. Hala 20 yaşında kalmış.
Evet. Hı hı.
Evet. Bir İbrahim'in biri dedi, göz tıka dedi. Akşama dedi para verir. Sabahtan para verir, akşama da kapısı vurur dedi. Ya paramı vereceksin ya amını vereceksin dedi. Böyle konuştu. Ben de korkuttular, morkuttular işte o yanı bu yanı. Allah'ın yazısı takdiriydim oğlum işte. Bununla bir şey. Ama Kurtuldu Ömer abi var ya. O enmişti yanımıza bizi. Bunun arabası vardı kamyonu. İlaki. Hala o çocuklar da küçük idiler. Rahmetli Musa oğlan.
Hı hı.
Ondan sonra bu Ömer abi kaynatam odundan tuttu. Odundan tuttu. Kaynatam ya böyle ormanda ortak bayağı bir ayrı bayağı bir yakacaktı. Kaynatam çıktı odundan parayı duyacaktı ki araba parasını ki yani araba parasını verecekti Ömer abiye. Ama kurda günü yemek geldi havada. Bu endi orada geldi yemek yemek koydu. Ömer abi dedi ki bu çocuklar kimindirler bacım dedi bana. Ben dedim ki benimdirler abi. Olmayan ne olur. Babalar yok dedim. 5 sene oldu babalar yok dedim. Yetim çocuklar. Beni ellerini vurdu ki etme dedi ya. Ne yazık dedi. Ellerini vurdu. Parayı almadı. Kaynatamdan. Ben bu parayı dedi almayayım dedi amca dedi. Ben bu yetimlere bırakışlayayım dedi.
Evet.
Gitti.
Hı hı.
Gitti sağ olsun. Çok iyilikler var yani. Ondan sonra Ömer abi çok severdim. Aynı olay başına da geçti bak onun da. Ondan sonra
Seni oradan koparttılar, buraya aldılar, öyle mi?
he, oradan beni kapattılar oğlum zorla işte o yani olur olmaz. Ben dedim olmaz. Bununla dedi olur.
Peki çocuklarını getirseydin ya.
Oo. Buna kabul etmez.
Ama söylediniz mi?
Bu söyledim.
E sen de
Söyledim annem şey yaptı rahmetli. Oğlum onun bu çocuklar da vardır dedi.
olsun, beraber büyürlerdi.
Yani ben ölene kadar dedi çocukları dedi ben Allah bana sağlık verirse ömür verirse dedi. Çocukları ben büyüdürüm oğlum dedi de sonra da kapanır evlenirler dedi koça dedi.
Peki Ayşe teyze, annesiz çocuk büyür mü? Çocukların için kaymakamlığa falan müracaat etmedin mi?
Yok yok kime diyeceğim yok yok.
Hiç. Köyde muhtara falan gitmedin mi yardıma ihtiyacın var?
Yok yok her köye gitmemişim onu.
Hayır, sana da gelip söylemediler mi?
Nüfus kağıdım da yok idi ki.
Senin mi nüfus kağıdın?
Ya nüfus ya onlar yok da onlar dedeleri şey ya ana babasını kendilerini yapmışlar baba oğullar oldu ya ben de sıfır ya.
Çocuklarında yok muydu? Hani, yani sende şu an çocuklar görünmüyor mu?
Bilmiyorum ki yok bilmiyorum ben yok.
Yani senin nüfus kağıdın yok mu şu anda?
Bu eşim aldı da bu.
He, sen nikahlanırken ikincisinde, ilkinde nikahsız mı gittin?
He he. Ya he.
E nikahsız verdiler öyle mi?
Evde kaydım yok idi ki. Yaşım tutmadı oğlum.
Hiç okumadın, hiç kaydın yok, evlendin, çocukları da verdiler, geçti gitti öyle mi?
Ne? He. He, he işte öyle mal gibi hamallık ettim gittim.
Peki Ayşe teyze şimdi buraya geldin, burada çocuklarını da büyütemedin, başkasının çocuklarını büyüttün, gelin ettin.
He.
Ondan sonra da kendi çocuklarını öyle kendi halinde büyüdü.
He, he.
E peki acı çekmedin mi hiç?
Gözümde yaşı kurudu.
Peki gitmedin mi hiç çocuklarına?
Gidiyordum baba da.
Ama çocuklarını getirseydin, evlendikten sonra getirseydin.
Gidiyordum.
Yani evlendikten sonra getirseydin adam kabul etmez miydi?
Adı bu taraf vardı oğlum, bu taraf vardı. Bu taraf kız var. Öyle.
O çocuklar öyle yetim büyüdü.
He, yetim.
Sonra da senin kızını başka bir köye gidince ne oldu?
Kaçırdılar.
Hiç haberin yok.
Yok. Bana haber.
Tanımadığın insanlar kaçırdı öyle mi?
He. Kaçırdılar onu da.
Sonra
Sonra adam bu karşı çıktı, ben karşı çıktım işte. Ben de kadın kaldı karşı çıktım.
ondan sonra kızı senden imza aldılar zorla değil mi?
He, sonra imzamı aldılar ki, aldılar yaptılar. Bu da karşı çıktı. Şey ya, yani altın olsun dedi, bilmem ne olsun dedi. O ki vermedi etmedi, sen niye yaptın dedi, onu almazdan dedi, niye yaptın dedi. Bu bana, oğlana da hamileye vurdu tekmeyi beni. Bir bıçakla o bir bıçakla yıkıldım. O çocuk o zaman olmadı Fatih zaten bir şey oldu.
Peki Ayşe teyze köyde hayat böyle mi? Herkes mi böyle?
Aynı, aynı, herkes aynı oğlum.
Herkes aynı. Peki kadın sen kaç gündür çalışıyorsun, hep çalışıyorsun.
He.
Para alıyor musun bu tarladan?
Yok. Ne alacağım?
Satılan şeyde kocan mı alıyor?
O ne o Ali?
Bütün herkesin kocası böyle mi?
Onları bilmiyorum. Onlar benim gibi baksa. Hele şey de eder ama
Peki senin yetim çocuğun evlenirken kimse senin çocuğuna yardım etmedi mi o köyden?
yok. Etmem.
Muhtarı, valiliği işte kaymakamı şuna buna.
Muhtar zaten ha.
Yok ama senin oğlunun oturduğu yerde hani köyünüzdeki muhtarlar falan da mı yardım etmediler?
Yok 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 yok. Hiç kimse etmiyor. Kimse etmiyor.
Mutlu musun sen?
Ne?
He?
Ne desem yalan oğlum. Mutlu desem yalan. Mutsuz desem yalan. Öyle bir şey.
Peki senin yaşıtların öldü dedin. Sen niye öldüler? Yani yaşıtların sen kaç yaşındasın ki?
Ben 52 yaşındayım.
Peki burada senin yaşıtların erkenden ölüyorlarmış.
Benim orada, benim köyümde emsa kızlarım, kız kardeşlerim, şeylerim yani, komşu kızlar.
Neden erken ölüyorlar onlar?
Şeker hastalıklar vardı, çok şişman idiler, oldu.
Peki buradaki köydekiler de dediler.
Ben bunlara karışmam, bu.
Yok ama burada da söylemişlerdi. Kadınlar çok erken ölüyor. 50'sini geçti mi birdenbire ölüyor demişlerdi değil mi?
He, bilmiyorum.
Neden? Yatağa yatmadan ölüyorlar öyle mi?
He, işte kızımın kaynanası bütün gün çalışmış, çalışmış, akşama yatmış, sabahta kalktı ki öldü.
Hı hı. Yani yorgunluktan mı ölüyorlar diyorsun?
Bilmiyorum, kalktı öldü.
Ama Ayşe teyze sen de aşırı derece yoruluyorsun. O çuvalları nasıl kaldırıyorsun?
Ne yaparsın mecbur. Ha,
Peki sen o sabaha kadar ağladın mı? Niye ağladın?
işte vücudum ağrıdı. Bu belden yukarı vücudum ağrıdı. Bel
Çok bağıra bağıra ağladın gece. Her gece öyle iş çalışınca ağlıyor musun?
hep ağrıyor ama o ileriki akşam biraz sabrettim, dayandım, sindim.
Peki doktora neden git?
Akşam dayanamadım.
Peki doktora neden gitmiyorsun Ayşe teyze? Bir formülü vardır.
Götürmüyor ki.
Hayır, sen kendin Yusufeli'ne indiği zaman doktor artık ücretsiz doktorlar. Devlet tamamen ücretsiz yaptı.
Oğlum okur yazarım yok ya.
Para vermiyorsun, gidiyorsun doktorunu soruyorsun.
Oğlum ha şimdi bana bak, sen anlamıyorsun. Ben okur yazarım yok ya. Burada bir imza yapıyor, yazıya çiziye, bunu ona geleceksin, filan kese diyeceksin. Bunu o bir doktora gönderiyor, o birine gönderiyor. Ben onlar beceremiyorum.
Yani çok zor mu bir doktora gitmek?
Ya tabii ki zordu oğlum. Okur yazar olmadığından zordu tabii.
E, ben
O günde adam olsun da sen ben kendi başına doktora git yakışıyor.
Hayır Yusufeli'ne iniyorsun ya hani oraya.
Ya kızım en aman sana ne diyeyim ben.
İndiğin zaman
Ha şimdi endim sıra gelecek. Yaz edeceksin sıra gelecek. Sıradan sonra yok o başka yere gönderiyor. Onda oraya gönderiyor.
ama şey öyle değil artık Ayşe teyzeciğim. Şimdi doktorlar neredeyse evine bile gelir yani. O kadar güzel ki sistem. Eskiden öyle hastanelerde sıra bekleniyordu. Şimdi aile doktoru var. Siz gidiyorsun, senin bir tane doktorun oluyor mahallenin. Hiç sıra falan beklemiyorsun. Artık eskiden de o. Şimdi çok kolay her şey, biliyor musun? Senin doktorunu ben öğreneyim, sana bildireyim mi? Nerede olduğunu. Git, indiğin zaman direkt ona git. Olmaz mı? Yani sizin vaktiniz olmadığı için, inekleriniz, işleriniz çok olduğu için mi gidemiyorsunuz? Yoksa erkekleriniz mi göndermiyor?
Hem öyle. Hadi bir şey soralım diyor ki illa o bir karısı değil oğlum. O kodun evi, o evi, o rahmetli karı. Bu bizim ihtiyar kumi, demiri. O kodun tuğla, evin tuğlasını, çağılını o rahmetli karı buradan taşımış. Arkayına. Anladın mı? O evin temelini, o kasnağı o rahmetli karı yapmış. Anladın mı? İleriki karısı. Ben ilkin bir kimseye ki iyilik ettiğim zaman önce bu evde, yeni evde olan vefat giden o karıydı. Onun ruhuna diyelim ben. O karının. Anladın mı?
Evet.
Evet, o oldu. Allah'ın rahmetine kavuştu oğlum. Ben de Allah'ın emrine buraya çıktım. Onun ne suçu var, benim ne suçum var. Evet.
Yok, senin suçun yok yani.
Evet.
Artık çocuklar da büyüdü.
Evet.
Çocuklar küçükken anneyle büyümüş olsaydı daha iyi olurdu. Ama hiç kimseye sorma ihtiyacı duymuyor musunuz? Mesela hani devletin resmi kurumları var. Valilik var mesela.
Allah kim edecek kuzum? Babam oku yazar yok idi. Annem ondan beteri. Ben zaten her şey Süpür.
Peki senin çocukların okudu mu?
Ben kardeşim vardı evlendiğimiz zaman o da hala küçük idi kardeşim Muhammed.
Peki senin çocukların okudu mu?
Onu okudular. Ya, beşi de bitirdiler, ortayı da okudular, ortada çıktılar oğlum.
İlkokul mu okudular?
O yatılı okulda, Çilat'ta.
Hı hı. Evet.
Oradan çıktılar. Daha bakça okumadı.
Köy hayatı zor mu Ayşe teyze?
Çok zor.
Yani şey bilgisizlik mi zor?
Çok.
Yani şöyle hani hiçbir şey yapamıyorsun yani erkeklerin önüne geçemediğinizden dolayı mı?
Hem erkek o günü o yani geçemiyorsun o kızım hem de elinde okur yazan yok.
Ayşe teyze okuma yazma öğretelim mi?
Gözün açılacak, okur yazan olacak oğlum ki yırtıcı olasın, gözün açık olsun ki adam bir saymayasın da yırtasın gidersin ortalığı. Anladın mı?
Peki Ayşe teyze sen okuma yazma öğrenmek ister misiniz?
Kan ayaklı ne yapacaksın?
Köyde ben size okuma yazma öğreteyim ha?
Ya bu yaşta ben ne bileyim.
Ama daha bu yaşta demeyeceksin bak gidip okuyacaksın ufacık tefecik şeyler okursun. İstemiyor musun? İstemez miydin? İşini gücünü daha çok görürsün. En azından başında kocan olmadığı zaman da Allah korusun bir şey olduğu zaman da işini daha iyi yaparsın. Olmaz mı?
Ne bileyim.
Yani devlet mi buralara gelip hiçbir şey öğretmedi?
Hı.
Okul da yok, hiçbir şey yok öyle mi?
Yok hani. Buranın insanlar bile bilmiyorlar okur yazmayı. Buranın insanı.
Yani siz ektiğinizi biçiyorsunuz, dünyadan haberiniz yok öyle mi?
Yok, yok.
Hiç kimse yok değil mi şuralarda?
Ömer'in karısı bile okur yazar yok. Ömer'in karısı.
Peki sizin için ne yapmamı istersin Ayşe teyzeciğim?
Hepsi.
Ben sizin için köyünüze geldiğim zaman biliyorsunuz hani insanlara faydalı olmak için işte bak peynir altı
Ne ister kızım işte. Bu tarla çayı da satılani bir şey olursa işte sen alırsın, ihtiyacını sen görürsün. Yani katı ya bu yağ peynirine.
onu mu istiyorsun sen? Mesela şimdi şu anda diyelim yağını peynirini sattın, patatesini sattın, parayı sana verdiler. Ne almak istersin?
Ne istersen oğlum kendin bilirsin.
Ne istiyorsun? Mesela her şeyin var evde. Giyeceğin var, yiyeceğin var. Ne alacaksın? Mesela çocuklarına mı göndermek istiyorsun?
Çocuklara ne yapacağız?
Ne istiyorsun? Neye ihtiyacın var? Çarşıya gittik diyelim, paraları aldık. Aldık 100-200 lira neyse. Ne yapacaksın?
Ne istersin işte. İstedim ne bileyim istersin.
Hani istediğim şey diyorsun da istediğin şey ne? Her şeyin var Ayşe teyze. Kendin üretiyorsun, kendin yapıyorsun. Ne istiyorsun? Mesela ayakkabı mı istiyorsun? Ne istiyorsun? Orada çarşıya çıkıp orada kebap mı yemek istiyorsun? Neye ihtiyacın var? Bir kitap alıp okumak, okumayı bilmiyorum diyorsun.
Ha.
Ne istiyorsun? Ne almak isterdin? Evine ocağına bir eşya falan mı almak isterdin? Ne isterdin?
Ne bileyim elinde.
Peki ben senin köyüne geldikten sonra senin hayatın değişti mi? He?
Değişti tabii.
Nasıl değişti?
Abi nasıl birisi yani bu daha ama ya ne doktor yarın gideceğiz sonuç.
<laughs> Ama ağlamayacaksın. Söylemiştim. Ben ölsem bile ağlamayacaksın. Çünkü sen beni tamamen gülerek hatırlayacaksın. Ben hep gülüyorum bak. Peki ne değişti Ayşe teyze? Söyler misin? Ben seni ziyaret ettiğimde ilk gece bana helva içeri girdiğimde un kavuruyordun sobanın üzerinde. Bana hemen unu elime vermiştin.
He.
Hemen un kavurtturduydun, hatırlıyor musun?
He. He. Herkese söyledim onu be.
Sonra eve bir baktım bütün köy geldi değil mi?
He.
Sonra da ne yaptık? O gün kandildi.
Hizmet etti, dolandı.
Kandildi değil mi? O gün Kur'an okuduk.
He, Kur'an okudu ya.
Ondan sonra dualar okuduk. Ondan sonra peynir altı sularını atmayın demiştim. Hatırlıyor musun?
He.
Sonra Ömer amcaların içmiş Ömer amca, biliyorsun değil mi?
He, o çok şey diye fayda buldu diye bana diye.
Peki neden peynir altı sularını atıyorsunuz?
O ne kadar bir şey mi oğlum onu? Her gün alili.
Hayır ama şimdi onları bir bidona doldurup onu köye gönderip ekmekçilere göndersenize.
Her gün aliliye. Kime diyeceğim onu bilirler.
Ama işte çok aşırı derece faydalı Ayşe teyzeciğim, aşırı derece faydalı. Yani şu anda beni tanıdığın hayatında ne değişti?
Ne değişti oğlum? Ela.
Bak sana söz verdiğim her şeyi yaptım. Seni ta bu dağların, tepelerin, hiç insanların, hiç kimsenin olmadığı bir yerdeyiz değil mi?
He, tabii.
Hiç Allah'tan hiçbir kimse yok değil mi?
Tabii oğlum, he.
Şuraya bakar mısınız? Hiç kimse yok. Sadece dağların en tepelerindeyiz sayılır değil mi? Yaylaların en tepelerindeyiz.
He, he.
Bir de sen varsın.
Gidersen.
Tarlada kaç gündür çalışıyoruz beraber değil mi?
He. Ya dur. Ay, ya şimdi ne işim yok diye böyle boşalacağım.
Heh.
Ya nasıl ayıracağım onu senden?
Kimden ayrılacağız? Ama ben tarlayı bitirmeden gitmeyeceğim. Yine gelirim yardım etmeye. Sen onunla mı? Onunla ilgili mi? Peki ben senin
Ben dostla düşmana karşı oğlum geldin, söz verdin, hep sözü var diye duruyorsun.
ne sözü verdim ki sana Ayşe teyze?
Ha, ne diyorsun kızım bak elbiseler gönderdin, para ettin gönderdin, söz verdin ettin. Aha bak dedim ki ağlama anne geleceğim.
Ben sana düğünü dedim yaparız dedim.
Dediler ki aynı geldi.
Bak çok ağlıyordun. Ne oldu?
He, bak geldi.
Düğün olmadı mı?
Ya.
Hayır düğünü yaparız dedim. Bak düğün oldu. Çok ağlıyordun o zaman, hatırlıyor musun?
He, he, he.
Düğünün olmadı mı?
Oldu, oldu sayende. Allah razı olsun.
Hani bak her şey oluyormuş demek ki. Peki sen kendini hasta edersen sen ne olacaksın sonra? Mesela aniden üzüntüden şeker çıkabilir, aşırı derece yoruluyorsunuz. Değil mi Ayşe teyze? Peki ben sözümü tuttum ama sen ağlamamak, hep ağlıyorsun. Neden ağlıyorsun Ayşe teyze? Çok mu yalnızsın?
Yalnızdım oğlum.
Peki ne yapalım sizin için? Yani köydeki insanların mutlu olması için ne yapalım Ayşe teyze? Mesela bak bu köye gelmiş, mesela dün ne dedin? Anlattın, köyden birileri gelecekti, muhtar amca söylemiş. Anlatsana sen onu. Adamlar yukarı çıkacakmış. Sen hemen 2 dakikada hamuru yoğurmuşsun. Hemen gelip patates de sökmüşsün buradan değil mi?
He, patatesi soktum, eti pişirdim, sofraları hazır ettim, çıkarttım, adamlar işte öyle sevindiler, mutlu oldular, yediler, içtiler.
E
El ayak oldu mu oğlum? Kimseye mahkum olmasın, kimseye muhtaç olmasın.
Ama bak ne güzel şeyler. Seni ta buralarda bulan insanlar da var. Mutlu değil misin?
He, he,
Bak ta ben nerelerden geldim. Tarlada kaç günlerdir çalışıyoruz.
he, he oğlum.
Çizmeler ayağımda görüyorsun değil mi? Rahat oturmak varken.
He.
Sen benim annemsin annem. Ayşe anneciğim.
Ey oğlum.
Sen benim annemsin. Sen veya başkası fark etmez. Biz hep aynı insanlarız. Ben sizin köyünüzde ne eksiklik varsa, ve ne eksiklik varsa söylersen ben sana yardım etmeye çalışırım ama parasal mutluluk, ben sana söylüyorum bak, bu çuvalların paralarını alsan, götürsen ne yapacaksın?
Çocuk sen.
Senin eşin de arılara yatırıyor, bir şeylere yatırıyor.
He.
İşte yeni hayvanlar rahat etsin diye, hayvanlar ne kadar kötü bir ahırda değil mi? Devlet bak ne kadar güzel bir hibe kredisi çıkartmış. Onu alırsa çok güzel hayvanlara ahır yapsın. O hayvanlar öyle pislik içinde yaşamaz. Sonra sen ne dedin? Biz dedin yeni doğan bebekleri, ineğin yavrularını bir aylıkken sütten kesince kesiyoruz dedin değil mi?
He.
Niye kesiyorsunuz Ayşe teyze?
O mecbur kesecek oğlum.
Neden kesiyorsunuz? Neden? Bu koskocaman yerleriniz var. Onları paraya çevirebilirsiniz. Parasız değilsiniz ki. Kendi kendine o zaman hayvanı salmıyordun hamile kalır diye. Bak 3 tanesi gebe kalmış değil mi?
Hı.
Neden kesiyorsunuz peki? Bakamıyor musunuz?
Kadın çoklan yeri kuzum, çoklan.
Çoklansın ama Türkiye'de hayvan yok Ayşe teyzeciğim.
Ama artık alaf yok oğlum. Aha bak, aha o çaylarla da aha burası bu hayvanlar doyurur mu oğlum? Hayvanlar gözü doyacak. Az az bir şeyine bir şey olmuyor kızım.
Ya yani siz...
Yalak olacak bol. O yalak parasını bak bir çuval yalak 37 8 milyona çıkarmış o. 38 milyon bir çuval yalak. Bir hafta gitmiyor kızım.
Peki Ayşe teyzeciğim bir şey söyleyebilir miyim? O ondan hariç başka bir şeyle beslenmiyor mu?
Yok, ot yalak.
Peki ama siz mesela, ama siz doğal natürel bir küflü peynir yapıyorsunuz ya.
Hı.
Onlardan, tereyağından, patatesten gelen paradan hiç mi para gelmiyor? Geliyor, ufak tefek geliyor.
He.
Yani bir de ortalıkta çok ot var, her şey var. Onları hayvanlarınızın yeri mi güzel değil? Siz yerini mi bulamadınız?
Yeri çok olacak ya hayvanı da sakıncası da.
Bir de şey, ayı iniyor galiba buraya.
Ya.
Hayvanlara da zarar verip yiyor mu?
He.
Mesela inekleri yer mi ayılar?
He. Ya.
Peki kaymakama gidip de diyor musunuz ayılar gelip zarar veriyor?
Hmm. Öyle diye işte muhtar hani hiçbir şey oral olmuyorlar ki. Aha öte ona orada sordum. Ha burada hamur verdim. O yaki dereye götürdüm ki iki tane kurtlar ağzını açmışlar. Malın üstüne doğru yalıyor. Ben olmasaydım hayvanları yere parçalarlar.
Seni de yer kurt.
İnsanı da yer.
Sende tüfek falan da yoktu öyle mi?
Ya hiçbir şey yok.
Nasıl kovaladın?
İşte can, işte burada millet bağırdı da komşular hayır ettiler.
Nasıl kovaladın?
Ben bağırdım.
O kuz bağırdı. Ayşe'ye getirdiler öğreniyor.
Ayşe, peki ayılar ne yapıyor gelip buralarda?
O dereye kadar gitti. Gece geliyorlar, meyveler yiyorlar, aha, fasulyeler yiyorlar. Bak böyle dün yaprak fasulye ektim kızım. Bir tane bekmeden doğurdu.
Şey, hem de dalı da kırıp değil mi tamamen?
He, bak, aha, işte armudu gördün işte karşında.
Evet, dalı tamamen kırıyor, yiyor.
He, kırıya bu değil.
Peki devlet hiç önlem almıyor galiba değil mi?
He.
Onlar nereden geliyorlar? Dağlardan mı geliyorlar?
Ya ormanlarda yiyorlar.
Ya Ayşe teyze, her şeye rağmen biliyor musun? Bütün şehirdeki insanların burada o kadar çok olma isteği vardır ki aslında bir proje yapılsa şehirdeki insanlar sizde iş olduğu zaman gelip buraya en azından tarla işini görsün diye çalışsa çok güzel olur. Çok zevkli senin burada her şeyin, biliyor musun?
He.
Ekmeğin zevkli, çayın zevkli, her şeyin tadı var Ayşe teyze.
O güneş tadmasın.
He he, tamam Ayşe, şu Ayşe teyzeciğim akıyor. Ayşe teyzeciğim her şeyin çok zevkli biliyor musun? Sen yine de beni gördüğün için mutlu değil misin?
Ben mutluyum oğlum.
He Ayşe teyze.
Hadi vallahi ama Allah seni inandırsın.
Beni seviyor musun?
İki tane. Ben o çocukla biteyim, sen biteyim. Anladın mı? Sen bu sıkıntı zamanı ki bana el attın. Yani nasıl diye Allah koruyor çünkü.
Seni ben çok seviyorum biliyorsun değil mi? He? Gelecek misin bana? He Ayşe teyze?
Geleceğim.
Ben senin hep tarlana gelirim, merak etme.
Geleceğim.
Burada tarlada çalışmak çok zor bir şey değil. Ama sen çok ağır kaldırıyorsun, ona üzülüyorum. Her yerin ağrıyor. Çok ağır çuvallar kaldırıyorsun. Ayrıca çok zayıfsın. Bir de aşırı derece yetimlikten mi yoksa kahırdan mı, mutlu olamamaktan mı her gün ağlıyorsun?
Her gün.
Neden her gün ağlıyorsun Ayşe teyze?
Ondan
He?
hepsini alıyor.
Ama neden ağlıyorsun? Ağlayacak bir şey yok. Şükretmen lazım. Bak hastanelerde o kadar hastalar var ki. Çaresiz insanlar var ki, çöpten geçinen insanlar var. Siz yine Allah'a şükretmeniz lazım. Ne yapalım yani? Hani hiç aç değiliz, açık değiliz. Sabah 10 çeşit bal var, tereyağı var, yağ var, ekmek var. Her şey var yani. Patates var sofranızda, her şey var. Siz Gürcülerin yemekleri çok bol, gönlünüz de bol. Sizin köyünüz bana karşı çok iyi davrandı biliyorsunuz değil mi? Herkes görmüyor musun nasıl sesleniyorlar, çağırıyorlar. Ben seni bırakıp gidiyor muyum? He Ayşe teyzem? He?
<laughs>
Gitmiyorum değil mi? Sen kaç yaşındasın Ayşe teyze?
52 yaşında.
52 yaşında, çok gençsin sen. Kendini çok yaşlı zannediyorsun. Hayatta çok yorulmuşsun. Birazcık da tamam mı? Allah'a şükretmek gerekiyor değil mi Ayşe teyzeciğim? Benden istediğin bir şey var mı Ayşe teyze? He?
Senin mutluluğunu istiyorum ben.
E tamam, ben ölsem bile üzülmeyeceğini söyledim. Sen bana sadece dua et. Ben de yoksulları geliştirmek için bak ta buralara geliyorum, tarlalarda neler yapıyorsunuz. Gidiyorum oraya söylüyorum, o tarafa gidiyorum söylüyorum. Benim hiç bak hiç benim menfaatle hiç alakam yok. Görüyorsun değil mi Ayşe teyze?
Nasıl yok ya? Ne diyorsun?
Ben yiyip içmek için gelmiyorum buralara. Hep sizin için geliyorum. Neler yapıyorsunuz görmek istedim, tanımak istedim. İyi ki gelmişim biliyor musun?
Tabii. Allah razı olsun oğlum. Allah. Cenab-ı Allah bu dünyayı da versin, o dünyayı da versin.
Her şeyi verdi Ayşe teyze. Bizim hiçbir şeye ihtiyacımız yok. Bak bir lokma ekmek yiyoruz, doyuyoruz. Görüyorsun değil mi? Bak yemeğimizi yaptık, dolmamızı da yaptık geldik değil mi biber dolmamızı? Aç değiliz, açık değiliz değil mi?
He, şükür Allah'a oğlum.
Bak, he? O zaman ağlamanı istemiyorum.
Allah'ımıza şükürler olsun.
Bir daha ağlamayacaksın olur mu? Sen okuma yazma öğrenmek istiyorsan ben sana öğretirim. Köye de öğretirim.
Yarın gideceksin. Kalacağım.
Ya yarın gideceğim deyince gitmeyeyim mi? Bak ben de çalışmalarımı yapıyorum. Bir şeyler yapmaya çalışıyorum.
He.
Yani insanlara faydalı olmak için gayret ediyorum Ayşe teyzeciğim. Beni seviyor musun?
Hem de nasıl?
He?
Cigerim, cigerim.
Ay anne.
Cigerim, cigerim, cigerim.
He? <laughs> Hadi kendine çok iyi bakmanı istiyorum. Allah'a emanet olmanı istiyorum Ayşe teyze.
Sağ ol, sağ ol.
Bana son kez güzel bir şey söyle. Baksana bana.
He.
Bana güzel bir şey söyle.
Canım, cigerim, benim evladım.
Ben seni unutur muyum? He?
Benim evladım.
Ben sen ağlıyorsun diye sana telefon açmıyordum biliyor musun? Çok ağlıyorsun, yoruluyorsun diye. Ama Fatıma dedi ki o yine de çok ağlıyordu, hep seni hatırlıyor diye. Öyle mi?
He.
Ağlıyor muydun?
Ağlıyorum, he.
Niye ağlıyorsun Ayşe teyze?
<laughs> Telefonu açamıyorum, beceremiyorum.
He? Ama ben sana açtığım zaman da ağlıyorsun. Ben ağlayan insanı sevmiyorum. Senin ağlayacak hiçbir durumun yok. Artık çocuğun düğününü de yaptık, evlendi. E şimdi neye ihtiyacın var? He Ayşe teyze? Neye ihtiyacın var? He? Sen sevgiye mi ihtiyacın var artık?
He.
He?
He.
Kimsesizsin öyle mi? Tek başınasın. He?
İşte öyle.
Bana bir baksana. Öyle misin?
Kimsem yok. Allah'tan iki var.
Nasıl?
Allah'tan iyi kimsem yok.
Ama şu anda gözlerin aşırı derece güzel. Bir baksana şu gözlerini bir çekeyim. Anasını kurban oldu. Allah'tan başka kimsemiz yok değil. Halimize şükredelim. Daha kötü durumda olanlar var. Hiç yerinden kalkamayan hastalar var. Anlatabiliyor muyum Ayşe teyze?
He.
Şükretmek lazım. Anlatabiliyor muyum? Bak çayımızı da fokurdattık. Ne güzel çayımızı da içiyoruz değil mi? Şimdi sen kıtlama...
Ben kendim bana soğudum.
Tamam sen kıtlama çay mı içiyorsun Ayşe teyze?
Hı.
Ha? Şekerin de değişik öyle mi?
He.
Hadi ben seni öpüyorum. Ben seni hiç unutmayacağım. Tamam mı Ayşe teyze?
Ben de öpüyorum aşkım sana.
Ha? Bana ne söylemek istediğin bir şey varsa söyle. Ne istiyorsan söyle sen. Ne yapayım sizin köyünüz için? Ha? Ne yapayım Ayşe teyzeciğim?
Bak sana hani bilmiyorum da ben haber al. Sana da bir kere damlasa yeter bana.
Tamam ben damlarım inşallah. Türkiye'de olduğum için zaman her zaman geleceğim tamam mı? Geleceğim bir hafta 10 gün tüm işleri yapalım gideyim tamam mı?
Başka bir şey istemiyorum. He.
Olur mu? Hadi şimdi patates tarlamıza geri döneriz. Çayımızı içelim tamam mı?
He.
Hadi bitirelim, ben gitmeden bitirelim. Hadi ben seni çok seviyorum. Ellerinden öpüyorum tamam mı anneciğim benim?
Haydi benim oğlum.
Hadi benim bir tane.